Selamlar herkese. Valorant'ın yeni koleksiyonu ile alakalı yeni bilgiler sızdırılmış oldu. Bu video içerisinde sizlere bu konu hakkında bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce sponsorumuz Gamekolik'ten biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Ucuz bir şekilde hesap halinde oyun alabileceğiniz bir site kendisi ve mesela God of War Ragnarok çıkacak bilgisayar içerisinde on dokuz Eylül'de alabilirsiniz. Detaylar açıklamada ve site içerisinde bulabilirsiniz. Aynı zamanda herhangi bir sıkıntı olduğu zaman da WhatsApp'tan da Discord'dan da hallediyorlar. Onun için de güvenebilirsiniz aynı zamanda. Şimdi koleksiyon hakkında bilgilere geri dönelim. Şimdi bu koleksiyonun denilene göre Radiant Entertainment sisteme benzer. Yani Atari koleksiyonu gibi bir koleksiyon gelmiş yıllar önce Valorant'a ve işte Phantom'u vardı, Bulldog'u vardı, Ghost'u vardı, işte bir tane bıçağı vardı ama üç dört tane farklı şekilde animasyon oluyordu. Bir tanesinde bileklik tarzında bir şey oluyordu. Şimdi bu tip bir koleksiyonun geleceği söyleniyor ama bıçak konusundan bahsetmiyorum. Belki efektler konusunda ya da benzer bir şey olabilir diye böyle söylüyorum. Çünkü savaş bileti içerisinde bir tane teaser var ve aynı zamanda ses kayıtları içerisinde de benzer şeyler var burada ve koleksiyon içerisinde beklediğimiz birkaç tane kaplama var. Vandal, Ghost ve Bulldog. Bıçak konusunda daha ne olacağını bilmesek de şu an elde ettiğimiz bilgiler bu konuyla alakalı bunlardı. Ama fiyatının yine pahalı olacağını ve yüksek kademede satılacağını sizlere söylemek istiyorum. Tam olarak ne zaman gelecek? Yani tahmini olarak ya tabii bu benim tahminim, bir sonraki yama ile birlikte gelebileceğini düşünüyorum ben. Yani yirmi gün sonraki yama ile birlikte gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü yeni koleksiyon yirmi gün sonra mağazadan kalkacak ve kalktığı gibi yeni bir koleksiyon gelecek. Ara koleksiyonu fikrini şu an için tam böyle olacak diye düşünmüyorum. Ama baktığımız zaman Valorant'ın yeni koleksiyonuyla alakalı sizlere bilgiler paylaşmak isterim. Bunu da aslında hızlı bir şekilde yapmak isterim. Yorumlar kısmında ne düşündüğünüzü yazmayı unutmayın. Sizce Valorant'ın yeni koleksiyonu nasıl olacak veya böyle bir Vandal gelirse nasıl olur? Yorumlar kısmında buluşalım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.